Akaryakıt istasyonlarıyla alakalı en çok merak edilen soruları soracağım.
Hadi sor bakalım, başlayalım.
Benzin ışığım yanmadan akaryakıt almıyorum. Depoyu fullemek mi? 500 liralık almak mı?
Peki o zaman hatalı davranıyorsun. Şöyle ki depo ışığının yanması demek deponun artık boşalıyor olması anlamına gelir. Bunun da riskleri var. Özellikle sıcak yerlerde araç kullanıyorsan deponda akaryakıt buharı birikebilir. Bu da serin havalarda su buharının, su buharında suya dönüşmesine sebebiyet olabilir. Onun için benim sana tavsiyem bir kere yarım depoya geldiğin andan itibaren deponu doldurman olacaktır. Dolayısıyla fulllemeden kastın depoyu yani full dolaşmaksa evet kesinlikle yarım deponun altına düşmeden depoyu fulllersin. Böylece hem akaryakıt buharından engellemiş oluruz hem de Türkiye gibi bir ortamda gelecek olan zamlardan da etkilenmemiş olursun.
Atilla Bey, şehir içlerinde bile bir sürü benzin istasyonu var. Benzin istasyonları patlar mı?
Tabii ki patlar ama bununla ilgili tabii bütün dağıtım şirketleri istasyonlar kururken gerekli önlemleri alıyorlar. Özellikle akaryakıt tankları bundan 20-25 yıl önce mesela yerüstü tanklar olabiliyor idi. Bu tamamen yasaklandı ve şu anda bütün akaryakıt tanklarını sen görmüyorsun çünkü yer altında konuşlandırılmış durumdalar. Bunların içerisinde akaryakıt buharını tahliye edecek sistemler mevcut. İşte bir istasyona girdiğinde uzunlamasına yukarıya doğru borular göreceksin. Bunlar akaryakıt tankları içerisindeki buharı tahliye eden sistemler. Eğer akaryakıt tankları boş ise, akaryakıt buharı oluşuyorsa ve akaryakıt buharı tahliye edilemezse evet burada bir kıvılcım gibi, yani onun patlamasına neden olabilecek unsurlar da varsa patlama olabilir ama bununla ilgili dediğim gibi standartlar gereği gerekli önlemler alınmış olduğu için çok nadir zaten bu tür olaylarla denk gelebiliyoruz. Dolayısıyla korkmana gerek kalmadan gerekli önlemler de aldığını düşünerek istasyonlardan rahatlıkla akaryakıt alımı yapabilirsin.
Atilla Bey, akaryakıt alırken telefonla konuşmak niye yasak?
Şöyle ki akaryakıt istasyonlarında işte malum üzere akaryakıt satılıyor ve bunlar buharlaşabilen ürünler. Eğer bir bölgede akaryakıt buharı varsa patlamaya sebebiyet verebilir. Cep telefonları da bunu sağlıyor. Yani kıvılcım yaratabilir. Elektrikle işte çalıştıkları için, şarjlı üniteler oldukları için kıvılcıma sebebiyet verebilirler. Dolayısıyla akaryakıt istasyonlarında alım yaparken cep telefonu kullanılmasını biz önermiyoruz. Zaten bu yasak. Bu yasağa da uymanı tavsiye ederim.
Her seferinde farklı akaryakıt istasyonundan benzinimi alıyorum. Doğru mu?
Yani bunu yapabilirsin. Ama burada birinci kriter güvendiğin bir marka ve tanındığın bir yer olmasını tavsiye ederim. Çünkü genelde akaryakıtın menşei aynı. Yani işte siz eğer İzmir'de oturuyorsan bu ürün Aliağa'dan geliyor ve dağıtım şirketleri de genelde aynı yerden alım yapıyorlar. Burada nerede farklılıklar çıkıyor? Alım yaptığın akaryakıt istasyonu işleticisinin işte tanklara, mal hatlarına verdiği işte bakım ve özenle alakalı esasında. Dolayısıyla farklı yerlerden alabilirsin ama tavsiyem sana güvendiğin, bildiğin, daha önce alışveriş yaptığın yerlerden yakıt alma.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bu seriye devam ederiz inşallah seninle.